Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle bu ay izlediğim beş tane Hint filmi önerisiyle beraberiz. Neden sürekli video atamıyorum, neden arada çok fazla mesafe oldu, videolar neden sık sık gelmiyor falan diye sorarsanız eğer, ben işe başladım arkadaşlar. Spor yaptığım salonda antrenörlüğe başladım. O yüzden hiç vaktim kalmıyor. Eve geldiğimde zaten baygın oluyorum. Bir film izleyeyim, bir dizi izleyeyim, biraz kendime vakit ayırayım vesaire. Bunlar artık çok kısıtlanmaya başladı. Bir tane Kore dizisi izliyordum mesela. Her bölümünü ikişer günde falan izleyebildik. Yarım saat bir, yarım saat bir şeklinde. Hani o kadar uzun sürüyor ki her şey. Kore içerikleri de toplayacağım bu arada. Toplamaya çalışıyorum daha doğrusu. <laughs> Vaktim oldukça. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. İlk filmimiz Netflix'te var olan Jawan filmi. iki bin yirmi üç sosyal konulu aksiyon macera filmimizin konusu bir hapishane gardiyanı mahkumların yozlaşmaya ve adaletsizliğe ışık tutan sıra dışı suçlar işlemelerini sağlar ve bunun sonucunda da beklenmedik biriyle yeniden karşılaşır. Bu Shah Rukh Khan'ın filmlerinden bir tanesi. Çok güzel bir filmdi gerçekten. Sosyal konulu diyor ya, o kadar iyi anlatmış ki her şeyi. Bütün detaylarıyla aksiyon sahneleri mükemmeldi. Zekice tasarlanmış bir plan vardı. Kurguladıkları şeyler harikaydı. Görsellikler müthişti. Çok beğendiğim filmlerden bir tanesi oldu. Gerçekten kaliteli ve başarılı filmleri çok seviyorum. Bu arada insanlar hala Hint filmlerinin sahteliğiyle, gerçek dışılığıyla uğraşacaklarına, ne anlatmak istediklerine biraz odaklanırlarsa olaylar orada çözülecek. Siz iki tane görsel efekt görünce sinirleniyorsunuz ama asıl anlatmak istediği, senaryoda vermek istediği mesajı alamıyorsunuz. O yüzden böyle birazcık daha ne demek istediğine odaklanırsak filmlerin, gerçekten Hint filmleri başarılı senaryolarla karşımıza çıkıyor. Bu da onlardan bir tanesiydi. Mutlaka izlemelisiniz. İkinci içeriğimiz yine Netflix'te de var olan Çifte Şüpheli. iki bin yirmi üç gerilim ve drama filmimizin konusu bir polis müfettişinin yürüttüğü cinayet soruşturması baş şüphelisiyle tıpatıp benzeyen gizemli biri olduğunu fark etmesiyle daha da karmaşıklaşır. Bu filmin de yine aynı şekilde anlatmak istediği bir şeyler vardı. Polisiye, dedektiflik, gerilim ve onun da yanında dram bölümü gerçekten çok güzel verilmiş. Kadın polis var burada bir tane. Kadın polisin bakış açısıyla olayları çözmeye çalışıyoruz. Tabii ki en sonunda her şey çözülüyor. Mükemmel bir filmdi gerçekten. Uzun zamandır izlediğim karmaşık dedektiflik filmlerinden bir tanesiydi. Çok beğendim. Bunu da mutlaka izlemelisiniz. Şimdi söyleyeceğim üç film Netflix'te maalesef mevcut değil. İnternetten izlediğimiz filmlerle devam ediyorum. İlki Tiger üç. iki bin yirmi üç macera, gerilim ve aksiyon filmimizin konusu Tiger ve Zoya ülkeyi ve ailelerini kurtarmak için zeki ve intikam peşinde bir düşmanla mücadele etmek zorunda kalır. Tiger, Salman Khan ve Katrina Kaif'in oynadığı film serisi. İlk filmde Türkiye ile bağlantısı vardı. Yine üçüncü filmde de İstanbul'la Türkiye ile bağlantımız var. Salman bizim Türkiye'yi çok seviyor. Bu arada filmin şarkılarını biliyorsunuz var olduğunu. Yine o filmin şarkılarında da Ürgüp'te, Kapadokya'da çekimleri var. Benim memleketime gidip orada balonlarla, peri bacalarıyla yöresel bir şekilde kostümlü, bayağı prodüksiyonlu bir şarkı var. Onu da mutlaka izleyin. Film aşırı güzeldi. Zaten Tiger'ı ben çok çok heyecanla beklediğim bir film olduğu için iki tane ajan var. Salman Hindistan ajanı, Katrina da Pakistan ajanı. Bu ikisi birbirlerine aşık oluyorlar. Belki bilmiyorsunuzdur diye birinci filmle ikinci filmi çok küçük özet geçiyorum. Bu ikisi birbirine aşık olunca iki ülkenin de beraber çalışabilmesi adına olayları beraber çözmeye çalışıyorlar diyelim. Çok güzel bir filmdi. Yine mükemmel olmuş. Her bir detay düşünülmüş. Salman dediğim gibi çok güzel, çok detaylı, düşünülmüş, ince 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 düşünülmüş bir film yapmış. Senede bir tane film yapıyor zaten. O filmde gerçekten muazzam. Yani mükemmel oluyor. Öyle bir film yok. Bu arada bizim Shahruk'un bir karakteri var. Pathaan. Tiger Pathaan'ın filmine konuk gitmişti. Bu sefer de Pathaan Tiger'ın filmine konuk geliyor. Hem de hiç öyle kısa değil. Gayet güzel, başarılı bir bölüm olmuş. Özellikle filmin komedi kısmı neredeyse bütünüyle oradaydı. Çok güzel bir film. Aksiyon konusunda hiç eksik kalmamışlar. Her şeyi düşünmüşler. Çok beğendim. Mutlaka izlemelisiniz. Şimdi geldik Ranveer ile Aliya'nın filmine. İsmi Rocky Aur Rani Prem Kahani. yirmi üç yapımı romantik komedi filmimizin konusu gösterişli Rocky ve entelektüel gazeteci Rani farklılıklarına rağmen birbirlerine aşık olurlar. Aile sorunlarıyla karşılaştıktan sonra evlenmeden önce üç ay boyunca birbirlerinin aileleriyle birlikte yaşamaya karar verirler. Bu iki zıt aile yapısının birbiriyle olan iletişiminin gerçek aşk çerçevesinde nasıl var olması gerektiğini anlatıyor. Bir tanesi çok muhafazakar bir aileyken bir tanesi çok modern bir aile. O iki aile bir anda çocukları için bir araya geliyorlar ve kendi farklılıklarını çözmeye çalışırken aynı zamanda da birbirlerine uyum sağlamaya çalışıyorlar. Çok güzel bir filmdi. Şarkılarını hala açıp açıp dinliyorum. O kadar oynak, o kadar <laughs> güzel şarkılardı ki mutlaka izlemelisiniz. Filmin konusu, senaryosu yine bence benim açımdan ders verici nitelikteydi. Çok hoştu. Mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Bir başka filmimiz Bawaal. iki bin yirmi üç aksiyon, dram ve romantik filmimizin konusu kasabanın en güzel kızına aşık olan bir oğlan bir gün onunla evlenmek ister. Fakat tek amacı sosyal konumunu yükseltmektir. Evlilik istediği gibi gitmez. Kız da ders vermek adına ona karşı tavrını değiştirir. Burada yine iki sevdiğim oyuncu var. Adamın adı Varun olması lazım. Kadının adı da unuttum. İkisini de çok seviyorum. İkisinin de oynadığı rolü çok beğendim. Senaryomuzda oğlanımız kötü karakter gibi görünüyor. Yani kötü karakter bildiğin. Sırf sosyal statüsünü korumak ve konumunu korumak için yapmayacağı şey yok. Tek derdi onun hakkında herkes iyi konuşsun. Kızımız da çok güzel ama kız hasta. Kızın güzelliğiyle ilgilenip sadece güzel bir evlilik yapmak isteyip hani görsel olarak güzel bir evlilik yapmak isteyince umursamıyor. Tam da düğün gecesinde o hastalık ortaya çıkıyor, evlilikleri mahvoluyor.
E, evlenmiş bulunuyorlar tabii doğal olarak. Kızla hiç ilgilenmeyen bir adam. Kız da ona ders vermek adına mükemmel bir plan hazırlıyor. Çok güzel bir filmdi gerçekten. Kız bu arada hasta derken epilepsi hastası. Çok ani nöbetler geçiriyor. Mükemmel bir senaryosu var. Yine dediğim gibi ders veriyor. İnsanların farklılıkları konusunda birbirleriyle dalga geçmeleri, utanmaları, kötü davranmaları hakkında gayet güzel, başarılı, hafif dramlı, çok beğendiğim senaryolardan bir tanesiydi. Bunu da mutlaka izlemeniz için öneriyorum. Evet arkadaşlar, Hint filmi önerilerimin sonuna geldik. Umarım verdiğim öneriler hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.